Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Forest'ın ikinci bölümüne devam edeceğiz. Ee, geçen bölümde arkadaşlar uçaktan düşmüştük. İşte bir yere gitmiştik ve orada küçük bir ev inşa etmiştik. Bu bölümde arkadaşlar yamyamlardan korunmak için öncelikle bir sur inşa edeceğiz. Biraz av yapacağız çünkü açlığımız var. Ve e, daha sonrasında bakalım başımıza neler gelecek. Yamyamlarla karşılaşacağız mı bilmiyorum. Dilerseniz hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz Forest'ta. Öncelikle arkadaşlar bir odun taşıma aracı inşa edelim. Çünkü sur için lazım olacak bize. Depo değil, aynen, heh, kütük kızağı. Ne gerekiyor arkadaşlar? yirmi bir tane çubuk gerekiyor arkadaşlar bunun için. Şimdi gidip biraz etraftan çubuk keselim. Umarım yamyam falan çıkmaz karşıma. Evet, iki tane çubuk topladık şu an. Evet, on bir tane daha çubuk eksik arkadaşlar. on bir tane daha çubuğa ihtiyacımız var. Yakınlarda bir yerde göl vardı. Oradan da su ihtiyacımızı giderebiliyoruz. Evet, bunda kütük çıkmadı. Çok çabuk yoruluyor bizim karakterimiz ya. Oğlum kilolu da değil lan. Göbeğimiz de yok. Niye bu kadar yoruluyorsun arkadaşım sen? Kesmemiz lazım. <clears throat> Haydi bir tane daha eksik. İşte böyle saymadan çubuk toplarsanız arkadaşlar böyle akılsız başın cezasını eller ayaklar çeker. Sonra gider böyle işte çubuk toplarız. Zaten karakterimiz yavaş. Evet. Şimdi şunu şöyle götürelim arkadaşlar. Ağaçların olduğu yere. Nerede arabamız? İşte. C'ye basarak arabanın içine koyabiliyoruz arkadaşlar. Ağaçları da E'ye basıp toplayabiliyoruz zaten. Şu G tuşu da bırak. Yani yere bırakıyor, olduğu yere. Bunu koyamıyoruz çünkü doldu. Neyse şunu şuraya bırakalım. Şöyle. Sonra alırız. Seni şuraya çekelim. Evet. Evet, şimdi arkadaşlar B'ye basıp hayatta kalma defterini açıyoruz ve buradan e, sur inşa edeceğiz. Ancak sur hangisiydi? Burada şimdi bir saat onu arayacağız. Evet, bunlar zaten dekorasyon. Özel duvar. Tamam. Bu herhalde. Bu muydu acaba? Lan sur hangisiydi acaba? Temel duvar. Temel duvar mıydı? Özel duvar mıydı acaba?
Duvar yapalım ya. Evet, surumuzu ee, şuradan şöyle. Ne oldu şimdi?
Şu kuşu avlamam lazım. Çünkü yemek gerekiyor.
Evet. Maalesef arkadaşlar hani çok hoşuma gitmese de bu durum. Yemek yememiz lazım. Bu da sevgilisi mi? Sen de mi geldin? Seni de öldürelim. Evet. Yani mecburen arkadaşlar böyle hayvanlıklar yapmak zorundayız. Şuraya küçük bir temel ateş inşa edelim. Ve yemeğimiz pişsin. Ve yemek yiyeceğiz. Umarım yani yamyam falan gelmez. Oha, orada bir şey mi var? Karşıda. Siz de görüyor musunuz bilmiyorum ama. Ha, burada bir sürü kuş geldi. Sizi de avlayayım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Evet. Mecburen bunu yapıyorum. Yoksa bu bir döngü zaten hani. Ben sizi yiyeceğim ki ben ölmeyeyim. Sonra yamyamlar da beni yiyecek tabi. Öyle öyle bir döngü. Evet, şu an pişmiş sanırım. Kömür olmadan yiyelim. Evet, şu an yedik. Su ihtiyacımız da varmış arkadaşlar. I'ya basıp su içelim. İçki mi içsek acaba bugün? Şöyle felekten bir gece çalalım. Yok, soda içelim. Zaten hayvan gibi koşamıyor bu. Bir de içki göbeği olmasın. Bira göbeği. Evet, uyku şeyi geldi mi? Daha gelmemiş. Arkadaşlar e, şurada şu ay işareti tam dolduğu zaman şey oluyor. E, uyku şeye açılıyor. Ona basınca arkadaşlar o tuşa ertesi güne direkt uyanabiliyoruz. Yoksa eğer e, böyle bir barınak inşa etmediğiniz zaman bütün geceyi karanlık bir gecede yamyamlarla dolu, yamyamlarla dolu bir adada söyleyemedim. E, geçirmeniz gerekiyor. Şöyle gelelim de üşümeyelim. Hah, şimdi Z tuşuna basacağız arkadaşlar ve sabah olacak. Evet, evimizde gitti. Evet, şimdi arkadaşlar umarım yamyam falan gelmez. Yani gece şey yapmış olabilirler, hani yerimizi tespit etmiş olabilirler ve bunlar arkadaşlarını çağırıyor. Sonra bir anda bir kişiyken on kişi oluyorlar. Öyle bir çığlık atıyorlar ki arkadaşlar. Şimdi şöyle arkadaşlar özel duvar inşa edelim. Nereden nereye gitsin? Şuradan başlasın. Aynen. Şöyle. Gel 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 gel. Gel abi gel. Gel gel gel. Buraya kadar. Aynen. Sen de böyle gel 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 gel. Hah, kapılı duvar. R A. Çok yanlış bir şey yaptık. Tekrar kapılı duvara tıklayalım. Bu nasıl dönüyor? R'ye basıyor. Hah. Aynen. Tekrar gel şöyle. Çok döndü.
Sanki olmadı gibi. Neyse. Şu odunları bir yerleştirelim de <clears throat> o zaman görürüz olup olmadığını. <clears throat> Saatlik ya. Aynen. Buradan geçemezler değil mi ya? Yok. Ha. O kadar ödüm kopuyor ki. Susadık ve acıktık. Midemiz alarm veriyor. Nefes nefese kaldık yine. Çok güzel. Yani böyle yorgun olduğunuz anlarda bir yamyam saldırısı arkadaşlar mahvedebilir yani. Direkt oturur ziyafet çekerler bizle. Evet. Ayrıyeten çubuk falan da kesmem lazım yine. Çünkü sur yetişmezse gece için geçici ev yapmak zorundayız. Bundan sonra hemen çubuk. Vur aslanım vur. Hadi. Anca kesersin ya. Ben yoruldum yemin ederim. Sen de yorulmuşsun aynen. Hadi dinlen biraz. Ben de çay içeyim. <clears throat> Lan ne kesilmez ağaçmış. Hah. Çok şükür. Evet. Vallahi ben şu an gerçekten gıcık yedim bu karakterin bu kadar yorulmasından. Ya inşallah yani <laughs> hiç karşılaşmam yamyamlarla. Çünkü yani benden değil arkadaşlar, tamamen bu karakterin bu kadar hızlı yorulmasından dolayı öleceğim yani kesin. Ama burada bir sürü çubuk varmış ya. Ama boş. Neyse ağaç keselim. <clears throat> Sen şöyle kes. Ben çay içeyim. Evet, mikrofona değdik. Çok güzel. Umarım kötü bir ses çıkmamıştır. İçemiyorum şu an. Neyse. Şu an içeceğim. <clears throat> Evet, odunlarımız güzel. Umarım keşfetmezler beni. Sur bittikten sonra keşfediyorlarsa da keşfetsin, hiç önemli değil. Şuradan su içeyim biraz. Arkadaşlar şöyle E'ye basıyoruz ve su içiyoruz. Evet, biraz daha içelim. Ne oldu lan? Öksürmeye başladı. Lan su zehirli mi yoksa? Ne oldu? Bir garip bir şeyler oldu karaktere. Neyse şunu da keselim. Evet arkadaşlar. Yani odun toplamaktan yoruldum. Ve koyamıyoruz bunları. Dolmuş çünkü. Şunu bir götürelim arkadaşlar. Hemen şu eksik kalan surları Evet, çok vahşi bir insan olduğumu bu oyunda keşfettim arkadaşlar. İşte bu tarz oyunlar insanların farklı yönlerini ortaya çıkartabiliyor. Arkadaşlar aslında geceyi teknede de geçirebiliriz. Hani henüz sur daha olmadı ya. Ee, hem gece yamyam saldırısına uğramayız. Hem de rahat bir uyku çekeriz. Evet, temel ateş inşa edeceğim ama aslında teknenin içinde şey, e, yemekler de vardı yani. Hazır yemekler. Onlardan da yiyebiliriz. Zaten pişeceksin inşallah yine. Böyle biraz etrafa bakalım. Aşağıda şu valizleri de toplayalım. Evet, aslında güzel bir yere kurduk arkadaşlar. Sizce de öyle değil mi? Yani alanımız güzel bence. Bak şuradan geçebilirler yamyamlar. Burayı biraz uzatmamız lazım. Evet, yemeğimiz pişti herhalde. Tamam, acıktın biliyorum. Yiyeceğiz. Lan daha pişmedi ki et. Bu etin pişmesi niye bu kadar uzun sürdü ya?
Neden et yiyemiyoruz?
İnşallah bugün pişeceksin. Bu arada arkadaşlar köpek balıkları da var. Ee, suyun içinde. Aklıma gelmişken onu da söyleyeyim ve evet. Korktuğumuz şey baş. Aha, kuş. Balta nerede? Evet, maalesef benim yemeğim olacaksın. Kusura bakma. Evet. Şu arkadaşlar kuş kafalarını, e, evimize dekor olarak şey yapabiliyoruz. Ama ihtiyacımız yok şu an. Atlamadık. Lan bu yemek niye pişmedi ya? Akşam oldu. Şöyle. Hah. Haydi. Çubuk eksik. Nereden bulacağız şimdi çubuğu? Oha. Ödüm koptu. <clears throat> Yani bence direkt denize gidelim arkadaşlar. Çünkü bu havada <laughs> ben hayatta şey yapamam yani. Ve bu kadar yorulmuş arkadaşımız. Yani çünkü açlıktan öleceğim şu an.
Demek ki neymiş? Bu millette göt korkusu Allah korkusunun önüne geçmiştir. O vakitte hocaya gerek yoktur.
Oha, şurada bir şey var. Siz de görüyor musunuz arkadaş? Yam yam lan. Harbiden yam yam. Parıldayan şey.
Ödüm koptu şu an. on, bir, iki, üç kişiler. Bunlar benim evi keşfederler vallahi. Yukarı nasıl çıkıyorduk? Ha. Evet. Nereye gittiler? Vallahi benim eve doğru gidiyorlar. Neyse şuradan geçelim de. Hani yemekler nerede? Bu ne? Fotoğraf bulduk. Lan bana fotoğraf lazım değil şu an. Yemek lazım ya. Evet, şimdi aha. Bu da yemek değil. Soda şişesi. Tüp. Lan yemek yok mu ya? Aha çikolata buldum. Ha. De hazır yemek olması lazımdı bu evde. Oyunu şöyle kaydedelim bir arkadaşlar. <clears throat> Şu an oyunumuzu da kaydedelim. Oyun dondu. Atıştırmalık yiyelim de şunları. Hah. Neyse ki hepsini yedik ama ihtiyacımız vardı. Şöyle bir uyuyalım arkadaşlar. Sabah olsun. Sonra bir evimize gidip bakalım. Evet acıktık. Çok güzel. Keşke uyuyup uyandıktan sonra yeseydik çikolataları. İşte hiç akıl edemedik ya. Evet. Neyse şuradan bir balıklama atlayalım. Eve doğru gidelim. Evet şöyle bir yüzelim. Lan. Baltamızı. Şunları bir açalım. Bak, ilaç çıktı. Yiyecek. Hap çıktı. Ah çikolata. Çok güzel. Şu ağaçları keselim arkadaşlar. Bunları da hemen koyalım. Zaten bunu kesmeye başlamışız ama bitirmem. Lan buradan böyle atlarlar ki eve. Atlarlar mı acaba? Saçma saçma yere kurmuşuz ya. Oha yamyam. Gördünüz mü arkadaşlar? <laughs> Allah için görmeyin beni. üç dört kişiler. E ben şimdi çıkmam ki buradan. <laughs> Başka giden var mı peşlerinden? Hemen şu oyunu kaydedeyim de. Gerçi. Ha, çubuk eksik gene. Şuradan hemen çubuk toplayayım da. Umarım buralarda değiller, o tarafa doğru gidiyorlardı.
Çubuk nerede var? Heh. Şu an var ya, korkarak oynuyorum. Şu suru bir inşa etsem hayırlısıyla her şey çok güzel olacak da. Şu oyunu bir kaydedelim hemen arkadaşlar. <laughs> Yamyam falan saldırır ölürüz. Tamam çocuğum, yiyeceksin yemek. Şu ateşi yakalım. <clears throat> Evet, şimdi yemek yiyeceğiz arkadaşlar. Karakterimiz çok acıkmış. Bir daha atalım şuraya. Bir tane daha atalım. Evet, bayağı odunumuz var. <clears throat> Evet, burayı nasıl kapatacağız? Hah, tamam. Şunun içine koyalım. Diğer tarafa gidelim arkadaşlar. Neyse. Evet. Hayır. Bir tane eksik kaldı. Yalnız güzel oldu ya. Şöyle bir bakalım da. Ya şu kapıdan çıkamıyor muyum ben ya? Ha, çıkıyorum valla. E bu kapıdan herkes girer. Ne anlamı kaldı? Kitleyemiyorsak biz bunu. Şu arabayla çıkabilir miyim acaba? Neyse şuradan çıkayım da. Buradan çıkabiliyorum. Çünkü daha bitmedi. Ya bence saçma olmuş çıkmamız. Aa, orada kütük gördüm arkadaşlar. <laughs> Şu an aşırı sevindim. Evet, hiç ağaç kesmeden kütüğümüz oldu. Tabi bunları kestim ve unuttum. Ya yorul, anca yorul sen ya. Anca yorul. Gerçekten gıcık oldum sana ya.
Arkadaşlar bu bölümde surumuzu inşa ettik. Şöyle göstereyim. Bence güzel oldu surumuz. Şöyle zıplayalım. Diğer bölümde arkadaşlar buraya bir ev inşa edeceğiz. Ee, sonra işte evimize biraz böyle dekor falan inşa ederiz. Ee, sonra kaplumbağa avlamamız gerekiyor. Çünkü yağmur yağdığı zaman su ihtiyacımızı karşılayacak kaplumbağanın kabuğu. Ayrıyeten kaplumbağayı da yiyebiliyoruz pişirip. Ee, böyleydi arkadaşlar. Nerede evimiz? Şunu da yakalım bir. Hah. Şu an temel ateşi bulamadım. Ateşimiz nerede ya? Şuraya bir ateş inşa edelim arkadaşlar. Çünkü diğer oyuna kaldığımız yerden devam ederken ışık olsun etrafta. Oyunu kaydedelim. Tekrar. <clears throat> Evet arkadaşlar, bu bölümlük benden bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Diğer bölümde sizlerle görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.